Böyle. Yapabilir miyiz? Aşkım önce şurasını yapalım. Hı?
Hı?
Önce şurayı yapalım.
Hı hı.
Ama burası düz olan. O düz değil bak.
Var mı üstünde?
Yok. Burada var mı?
Yok.
Hmm, burada. Normal açılmıyor herhalde.
Ne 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 ne.
Anneciğim ama yapma. Bekle bekle bitirelim ondan sonra. Hayır şimdi alma. Bitsin ondan sonra. Bak e, araba bak bunu yapacağız. Uuu. Ama onu babaya ver. Baba şimdi onu bekliyor. Babası hah, burada da var ondan ama. Niye fazla? Hayır, olmadı ama. Oldu mu?
Hı hı.
Şimdi.
Babamdan da.
Bu şu mu? Neyse beklesin. Bu şuraya takılıyormuş.
Babamdan da.
Hı hı.
Hmm. Ve bu...
Hı?
Ama bunu taksana önce.
Yok.
Bu oraya takılıyor.
Love, love, love.
Bunu tak. Bunu da üstüne tak.
I love, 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 love.
Rap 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 rap.
I love, love, love.
Rap rap rap. Rap rap rap. Baba bitiriyor bitiriyor. Aşkım bu da şuraya. Tamam tak onu da.
Anne, mama, mama, mama,
Tamam. Ama yanlış takıyorsun.
Hı hı.
Doğru mu? Tamam. Şuraya gidelim. Üst kata çıkalım.
Bu sanki siyahlar eksik ya.
nanda, nanda.
Dur bakalım. Kaç parça oldu yazıyor mu?
Baba bu eti dandan eti baba. Bu tak baba. Bu dandan eti baba. Dandan eti baba.
Dur babacığım bir dakika dur dur. Onu elleme.
Baba. Tak mama baba.
Bu buranın.
Baba. Bu dandan eti.
Gördün mü?
An basit.
Hı hı.
Değil mi?
An basit.
Tamam dur yapıyoruz. Tamam şimdi o kırmızıyı tak. Yok oraya takmıyorsun. Şurasına takıyorsun. Olmuyor. O zaman o parça onun değil mi? Ama bak bu buraya takılmış. Hı.
Anne bu burada.
<laughs> Orada değil.
Bu buranın.
Bu. Baba. Bu pak. Anne bu pak.
Hı hı.
Araba park. Araba. Oo, güzelmiş, büyükmüş.
Hı hı.
Tak. Mama da baba. Eti mami.
Bak onu da şöyle şuraya vermiş. Şöyle vermiş galiba. Ha? Değil mi? Şuranın altına gelmiş.
Hı hı. Dur bakalım.
Mami.
Ama aşkım şurada şu var.
Hı?
Ha taktım.
Dur Bulut. Bulut dur.
Ma.
Dur annem, dur annem yapma, baba işini bitirsin. Şuraya bir tane daha şundan koysana. Şu kırmızının altına çünkü olmadı o. Bu otu şey bir öne getireceksin aşkım. Hı. Dur oğlum. Hı. Al.
Dur.
Baba bu tak yap.
Araba park, araba. Bak arabayı böyle koyuyorsun. Bakın. Hmm. Wow.
Anne yap bulut.
Tamam, burada bir tane var. Bir tane bundan var. Bundan var.
Mama
Dur babacığım. Dur Bulut. Dur Bulut.
Basma basma oğlum, oturulmaz.
Oturmaz.
Gidiyor.
Çıktı.
Sen şuraya sildin mi?
Sen halledecek misin? <laughs> Ne şimdi söyleyecek böyle bir şey?
Anne bu bu.
Ne gerek vardı?
Anne a. Anne pak. Burada burada burada.
Tamam, burada burada burada.
Anne bu. Bu bu tapu.
Bak şöyle de varmış.
Baba bu
Ne bir sürü şekil var.
Hı hı.
taktı baba bunu.
Aferin babacığım.
Al. Ne o? Ne oldu?
Bu mami ma.
Hı.
Ne farkı var ki onun ondan?
I'm mami.
Evet mavi oğlum.
Baba kızı.
Kırmadım. Dur.
Baba.
Ama yaptığın doğruymuş. Aa, daha küçük olan var aşkım.
Babandan.
O kapatma.
Baba.
Şu var orada.
Anne bu baba kızı mami. Dam dam. Baba am dam dam. Kız baba. Am.
Kırmayacak, kırmıyor. Güzel yapıyor baba. Cici yapıyor. Aa, bir tane burada kaldı. Sen mi çıkardın mı çıktı?
Bu çıkarmış.
Dur oğlum çıkartma, oyun oynayacağız şimdi. O maviyi nereye takacaksın biliyor musun? Buraya. Tak maviyi buraya.
Hı?
Tak maviyi buraya takacağız. Hı.
Anne evet.
Öbür maviyi de buraya takacağız.
Hı? Bu. Baba. Anne bu. Anne bu.
Aşkım bundan biri de oraya gelecek galiba.
Hı, olmadı.
Şöyle çek istersen. Hı. Bundan bir tane daha kalmış. Aa bak fark ettin mi? Şöyle aşkım. Şöyle. Biri burada, biri de şurada.
Anne mavi uçak.
Al mavi uçak sendeydi. Aa alamam. Dur anne.
Mavi. Mavi. Mavi mavi.
Mavi değil, kırmızı oluyor. Dur biz seninle sonra süsleyeceğiz. Biz seninle en son baba bitirsin süsleyelim.
Anne bırak.
Tamam peki bıraktım. <laughs>
Anne bu. An. Anne.
Şunu ver.
Bak bitti.
Anne bu. Bu. Anne bu. Bu.
Baba bitirdi.
Bu. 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 Taktı. Anne bu çocuk. Taktı. Anne bu çocuk. Çocuk. Taktı. Anne bu.
Ama o, ha, tamam şu da şuranın.
Anne bu.
Bura mı?
Anne bu çocuk taktı.
Tamam. Gel ağaçları takalım. Bak bir tanesi burada. Bir tanesi burada.
Anne bu de.
Yok aşkım onu da şuraya tak bir şeyler. Öne tak biraz.
Anne bu de. Anne bu.
Bak bunlar buranın.
Bak Bulut.
Baba ya bulut. Baba.
Al bak buraya uçağı koy.
Bak.
Dur bakayım. Ay şimdi şu kırmızılar.
Buraya bir tane daha gelmesi lazım değil mi?
Ama bitti.
Baba bırak.
Yo orada da o kadar zaten.
Hı. Tamam.
Şey. E, kırmızılar nerede? Anneciğim.
Ne?
Tamam, Bulut bir yerlere atmıştır.
Kırmızı.
Oy oy.
Anneciğim, anneciğim verir misin onlardan bana? Ne yaptın onlara? Ha, buralara takmış ya. <laughs> Biri buranın, biri de buranın anneciğim. Ha, çok güzel oldu.
Anne bu. Ah.
Oo, aldım aldım hepsini aldım. Çok güzel oldu. Bak arabaları buralara koyalım. Ay çok tatlı oldu. Bu da buraya koyalım. Yapacağız şimdi. Hmm, düt düt.
Ne kaydı bu?
Kaydı araba. Bak bunları da takalım. Bu nereye gelsin? Aa, bu lambaymış Bulut. Bak lamba.
Anne bu. Ah.
Dur dur tamam ben sana vereyim sen tak. Bu nereninmiş?
Hı?
Heh, şuranın. Buraya tak getir. Gel tak gel buraya. Buraya gel anneciğim.
Hı?
Gel buraya. Al onu. Buraya tak. Buraya.
Bu tiş, bu
Tamam evet geçti. Hadi tak.
çıktı.
Şuraya takar mısın? Şuraya.
Hı hı.
Getir anne yardım etsin.
Anne burada.
Orası değil ama buraya takmışlar. Evet yardım edeyim sana. Tamam. Olmadı mı? Ah, olmadı. Neden? Takamadık anneciğim. Dur ben bakayım orası niye?
Anne ama.
Nasıl kestik? Heh, oldu. Bunu da takalım.
Anne. Hı?
Bu da bu tarafın.
Anne.
Tamam. Bak bunu da takalım mı?
Hı?
Hı, dur beraber kıralım şunu.
Hadi.
Aa, şunu yanlış takmışsın galiba aşkım.
Olabilir belki.
Ha yok alttaymış. Şurasıymış. Tamam. Bunu da takalım. Bu da buranın. Tamam.
Ne oldu, güzel mi?
Aa bak bu neymiş Bulut. Yolu açıp kapatacakmış bak.
Hı?
Böyle. Yola geçiş hakkı vereceğiz bak. Hop. Bak sen böyle geleceksin. Şöyle gel de kamera kapan. Bak şimdi. Bak böyle araba böyle gelecek. Bak yol kapalı. Yolu açıyoruz. Araba geçiyor. Hmm. Düt. Uhu, gördün mü? Şimdi yapışkanlarımızı yapıştıralım mı?
Hı?
Hadi. Bu kimin olsun?
Bulut.
Bu uçağın olsun mu?
<laughs> Bakayım nasıl olur.
Hı?
Bunu <laughs> böyle uçağa takıyoruz.
Hı?
Aa bak.
Hı?
Gözleri var. Araba ver bir tane. Bunu arabaya takalım.
Hı?
Turuncu arabayı verir misin bana?
Hı?
Şu arabayı takalım mı bunu? Hop bak buna bunu takalım. Gözleri böyle olsun. Hmm. Hmm, bakayım bunların önüne. Ona da bakabilir miyim oğlum? Aa, bak şunu oraya takalım. Getir.
Ay bu tuttu. Anne yok bulut.
Aa, yanlış yapmışız. Bu bunun neymiş? Çıkar mı?
Anne.
Dur bunu yavaşça çıkartalım. Hı. Bu hangisinin olsun? Ha, bizim beyaz arabamız yok.
Ha?
Hmm, şimdi anladım.
Büyük ihtimalle beyaz yerine maviyi koymuşlar üzerinde belki.
Ya iki tane kırmızı araba var ya, bir taneymiş aslında.
Anne yok bulut. Anne yok bulut.
Tamam sen bana verirsin. Dur bir dakika, şunu kırmızı arabaya takalım. Şuna takalım. Hı. Burada turuncu var. Turuncuyu takalım turuncuya.
Hı?
Gözleri var değil mi? Bak bunun da gözleri var.
Hı?
Bak bunun da gözleri oldu.
Anne. Anne bu tuttu. Anne yok bulut.
Al. Gel beraber. Ama öyle kırma gözleri. Şöyle takalım. Bak bu kaldı.
Anne bu.
Onu taktık.
Hı?
Bunun gözlerini taktık.
Hı?
Stop. Nerede? Ha, şuraya takmışlar.
Anne o şey.
No, no. And uşak, diş, uşak, nur.
Düş düş. Oo, kapıyı da açıyor Bulut.
Kaydışı.
Şimdi bunu şuraya yapıştıralım.
Uşak.